Coşkunöz Eğitim Vakfı'ndan merhaba. İsmim Melike Tamara Gül. Yalın üretim uzmanı olarak çalışıyorum. Bugün problem çözme teknikleri eğitim serisinin son videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzun içeriğinde problem çözme adımlarında veri toplamak ve analiz etmek için en çok kullanılan dört tekniği anlatacağım. Birincisi Pareto diyagramı, ikincisi akış şeması, üçüncüsü data toplama planı, dördüncüsü beyin fırtınası tekniği. Değişkenliğe yol açan sebepleri öncelikle önem derecelerine göre sıralar. Daha sonrasında düzeltici faaliyetlerin öncelikle hangi alanlarda yönetilmesi gerektiği konusunda bize yol gösteren bir tekniktir. Özetle odaklanmamız gereken ilk üç konuyu belirlememizi sağlar. Ve aynı zamanda Pareto analizi seksene yirmi kuralı olarak da bilinir. Yani herhangi bir işte sonuçların yüzde sekseni girdilerin sadece yüzde yirmisinin etkisiyle oluşur. Örnek olarak telefon görüşmelerinizin yüzde seksenini rehberinizdeki yüzde yirmilik kısmıyla yaparsınız. Ya da gazetelerdeki sayfaların yüzde yirmisi haberlerin yüzde seksenine sahiptir gibi örneklerle arttırılabilir. Yeni bir süreç ya da var olan süreci incelemek için yapılır. Akış şemasında israf noktalarını belirlemek için işlemleri grafiksel olarak gösteririz. Bir akış şeması oluşturulurken en kritik nokta sürecin olmasını istediğimiz şekliyle değil, daima olduğu şekliyle gösterilmesidir. Ölçülen veya sayılan verileri toplamak ve analiz etmek için kullanılan yaygın bir araçtır. Belirli bir süre aralığında izlenen ya da toplanan verilerin sınıflandırılmasını kolaylaştırmak için katkı sağlar. Öncelikle konunun belirlenmiş olması gerekir. beş on kişilik gruplarla yapılır. Burada grup çeşitliliği önemlidir. Her katılımcı sırasıyla düşüncesini belirtir. Beyin fırtınasına toplanan tüm fikirler panoya yazılır. Sırası gelen kişi pas diyebilir. Düşünceler eleştirilmez ve küçümsenmez. Ardından fikirler tükeninceye kadar bu işe devam edilir ve tüm fikirler toplandıktan sonra oylama yapılarak öncelikle üç fikir belirlenerek toplantı tamamlanır. Beyin fırtınasından çıkan fikirler mümkünse diğer tekniklerden çıkan bulgularla eşleştirilmelidir. Ve böylelikle hem videomuzun hem de problem çözme teknikleri eğitim serisinin sonuna geldik. Size en özet haliyle problem çözme tekniklerini anlatmaya çalıştım. Konuyla ilgili merak ettikleriniz ve sormak istediklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.